Car Parking'de zengin olma yöntemleri. Öncelikle buraya geldik çünkü arkadaşlar satın alacağımız şey burada. Arkadaşlar şimdi size map'te de gösterelim. Haritada gösterelim. Mesela burada var. Sonra şu ee, ileride var, işte burada var. City ikide var. Bakın üç tane var. Ondan sonra arkadaşlar ee, City birde var. Görmüş olduğunuz gibi şurada. İşte Mountain'de var. Desert'ta var. İşte böyle arkadaşlar map'ler de var. Bunlar iş yerleri. Ve arkadaşlar bu iş yerlerini satın almak için de iki yüz bin lira gerekiyor her birini almak için. Ben şimdi buradan iki yüz bin lira aldığımda böyle para akacak. Para aktığı zaman arkadaşlar bakın böyle para birikiyor. Mesela şu an on beş bin lira geldi. on beş bin lira para gelmiş oldu. Yani böyle A F K da yapabilirsiniz. Şey de yapabilirsiniz. İşte bekleyebilirsiniz. Ama arkadaşlar e, öncelikle bunu almak için iki yüz bin lira paraya ihtiyacınız var. Yani başka önce gösterdiğim taktikleri deneyerek de e, ya da işte başka level yaparak falan para kasıp da öyle gelmeniz daha mantıklı. Ha bu arada arkadaşlar bu arabanın modelini bilen var mı? Yorumlara yazın bilen varsa. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.